Merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz demek istiyorum. Güzel bir akşam geçirmenizi diliyorum ve pozitif olan ne var ise üzerinizde eksik olmasın inşallah. Bugün mum falı artı su falı, yani duru görümü çok güzel bir şekilde kullanacağım bugün. Bireysel değil tabii ki, her zamanki gibi kolektife niyet alarak bakım yapmaktayım. Bireysel açılımlarınızı da evet yapıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında linkleri bıraktım. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. WhatsApp ve Instagram üzerinden bakımlarınızı yapıyorum. En çok aktif kullandığım hangisidir derseniz herkes gibi ben de WhatsApp'ı daha aktif kullanmaktayım. Bugün genel bir açılım yapacağım demiştim. Aşk, iş, para, sağlık, işte üçüncü kişilere dair, evliliğinize dair, sevgililerinize dair, giden, gitmiş ya da gidecek olan kişilere dair. Bakalım günler sizlere neler getirecek, bu günler sizlerden neler götürecek. Teker teker hepsine bakacağım. Arafta kaldığınız konularla alakalı soru işaretlerinizi de yanıtlayacağım tabii ki. Sizler sadece abone olup beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Tabii ki zil bildirimlerini hepsini işaretlerseniz açılımlarımı kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Bugün çok güzel yoğunlaşarak tüm soru işaretlerinizi yanıtlamak adına buradayım. Umarım ki soru işaretlerinizin hepsini yanıtlarım. Evet, sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Evet, dileğimizi yakarak tabii ki ben açılımlarıma başlamadan önce her zaman suyumu okurum arkadaşlar. Suyumu güzel bir şekilde okuduktan sonra açılımlarınızı yaparım. Evet. Tüm kağıdımız güzel bir şekilde yandıktan sonra artık başlıyoruz açılıma. Güzel ve pozitif olan her şeyi sevgiyle alın, kabul edin lütfen arkadaşlar. Kötü, çirkin olayları ve insanları evrene iade edin gitsin. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi güzel bir haberiniz gelecek. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Enerjileriniz bir düşüyor, bir yükseliyor. Enerjisel olarak bir denge bozulması yaşayabilirsiniz. Hele ki 3-4 gün sonra, altını çizerek söylüyorum arkadaşlar, 3-4 gün sonra ciddi anlamda bir enerji yükselmesi yaşayacaksınız. Ve bu enerji yükselmesinden sonra ise fark edeceksiniz ki çoğu olaylarınızın pozitif olarak devam ettiğini anlayacaksınız. Artık negatiflikler sizlerden uzak olduğunu görebilmekteyim ve pozitif olaylara karşı Güzel bir şekilde yani açılmış olan bir nasip kısmetiniz var. Açılmış olan nasip ve kısmetten kastım da şudur sevgili dostlarım. Olacak olan işleriniz kimi zaman olmuyor. Güzel ve tabii ki de yani böyle net olacak dediğiniz, %100 olacak dediğiniz bazı olaylar sizleri hayal kırıklığına yaşatıyor ve maalesef ki olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden de dediğim şu ki pozitif olaylara tamamıyla bir kapı açmışsınız. Kodlayacaksınız kendinize bu olayları ve kabul edeceksiniz. Pozitif olaylar daima yanınızda ve kapınızda demek istiyorum. Peş peşe gelecek olan 3 tane haberiniz var. Aynı kişiden gelecek olan haber. İlk önce bir siniriniz bozulacak. Daha sonra ise güzel ve pozitif bu haberi aldıktan sonra çok ferah yaşayacaksınız. Ve bu ferahtan sonra kafanız biraz böyle karışabilir. Duygu karmaşası yaşayabilirsiniz. Beyniniz ve kalbiniz arasında gidip gelebilirsiniz. Yani kendi kendinize şu soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu insanı kabul edersem ya da kaldığımız yerden bu ilişkiye devam edersem bu insanı güvenebilir miyim ya da ilişkimiz tekrardan bir tıkanıklık yaşar mı? Arkadaşlar şimdi benim görebildiğim kadarıyla 3 ay ya da 2 ay öncesinden bir ayrılık yaşanmış. Belki de daha fazla bir zaman. Bir ayrılık yaşanmış ve bu ayrılıktan sonra bir şeyleri yerine oturtamamışsınız. Yani sizde devamlı eksik olan bir şeylerin olabildiğini gördüm. Ve bu birincisi güven eksikliği. Zaten insanlara karşı biraz böyle güvensizlik net olarak görebilmekteyim. Birincisi güven eksikliği, ikincisi ilgi eksikliği ve üçüncüsü ise gelecekle alakalı kaygı kurduğunuz için gelecek eksikliği diyebilirim sizlere. Ama bu üç ana unsuru artık kendinize toparlayacaksınız. Çünkü o insan size geri döndüğü zaman tekrardan bir tıkanıklık yaşamayacaksınız ve net olarak şunu söyleyebilirim. İsmin içerisinde H harfi olan, E harfi olan, A harfi olan bir insan var. E, H, A çıkmış arkadaşlar. Bir tanesi bile olursa alın ve kabul edin lütfen. Bu harfte olan bir kişiyi beklemektesiniz. Evet, geri dönüşü olacak olan bir insan. Net olarak söyleyebilirim bunu. Önünüzde eğilecek olan bir kişi. Şöyle top sakallı bir insan olarak görebildim. Sakalları gür ama saçları o kadar fazla gür olmayan bir kişi. Yani hani böyle derler ya, sakalları saçlarından daha yoğun olan bir kişi. Evet, size geri dönüşünü sağlayacaktır eminim bu konuyla alakalı. Ama kafanıza da birkaç soru işareti bırakacak bu insan. Yani bir koşullama yapabilirsiniz, bir koşullandırma yapabilirsiniz bu kişiye dair. Nasıl bir koşullandırma derseniz, kafanıza takılan bazı şeylerle alakalı bir koşullandırma yapabilirsiniz tabii ki.
Evet, ince uzun boylu olan bir insan görebilmekteyim. Ve bu insan ciddi anlamda size karşı gelgitilerini çok fazla yaşatan bir insan ve enerjilerinizi biraz dibe çeken bir insan olarak görebilmekteyim. Hamile haberi var, temiz bir hamile haberi var öncelikle. Ferahlı bir hamile haberi diyebilirim. Bu siz de olabilirsiniz. Tabii ki istediğiniz ve beklediğiniz bir kişi de olabilir arkadaşlar. Evet, bir insanın ters tepetakla geldiğini görebiliyorum burada. Çok fazla kul hakkına girmiş olan bir insan, maddi ve manevi olarak sizlere çok fazla yapmış olan bir insan, en çok da sizin geleceğinizle alakalı, geleceğinizle oynamış olan bir insan olarak görebiliyorum. Ve bu insan ciddi anlamda sizlerden bir helallik isteyebilir arkadaşlar. Evet, toplu emanetler gelecek. İki tane toplu emanet var. Hanenin tam ortasında olan bir toplu emanet. Size bu emanet geldikten sonra ciddi anlamda çok sevinç yapacaksınız. Çünkü o emaneti sermaye olarak kullanacaksınız arkadaşlar. Artık finansal sıkıntılarınızı bir kenara çekmişsiniz. Sadece maneviyatla alakalı olan sıkıntılarınız var. Evet, kendinizi bir türlü insanlara anlatamıyorsunuz. İnsanlar sizi anlamıyorlar. Hep kendi sorunlarını ve sıkıntılarını anlatmaya çalışıyorlar. Ama artık sizde de bir pes etme zamanı gelmiş maalesef ki. Sıkıntıların arasında bir çıkmaza girmişsiniz ve o çıkmazdan çıkamıyorsunuz. Başınızın sol tarafında ve ensenizde ağrılar hissedebildim ne yazık ki. O ağrıların sayesinde de biraz böyle hayat kaynağınız, hayat enerjiniz, hayata karşı olan motivasyonunuz biraz düşmüş olarak görebilmekteyim. Bir insan var, net olarak gözü çıkmış arkadaşlar. Göz biraz böyle hani derler ya eşek gözü gibi böyle güzel bir göz. Kahverengi güzel bir göz resmen üzerinizde çıkmış arkadaşlar ve bu göz ne yazık ki sizin nasip ve kısmetinizde bir sıkıntı yaratmış ama bu sıkıntının geçtiğini görebilmekteyim. Sadece tembellik dönemine girmişsiniz. Evet, tembellik döneminden kastım da evin içerisinde kolunuzu bile kaldıramıyorsunuz ve gittiğiniz iş yerinde ya da çalışıyorsanız arkadaşlar biraz böyle sıkıntı ve stres yaşayabilirsiniz. İşe gitmek istemeyebilirsiniz. Kolunuzu bile kaldıracak zamanınız ya da isteğiniz olmayabilir. Arkadaşlar resmen böyle köpek gibi bir insan çıktı. Nedir bu? Bir düşmandır. Etrafınızda bulunan bir insan. Özellikle şunun altını çizmek istiyorum ki Ailenize yeni, yeni katılmış olan bir kişi de olabilir bu. Bir bayan olduğunu görebilmekteyim. Biraz böyle küçük yüzlü, minyon tipli bir insan. Saçları kumral olan bir kişi ama cildi de buğday tenli olan bir insan olarak görebiliyorum. Bu insandan biraz kendinizi çekmeniz gerekiyor. Dolduruşa getirmeyi çok seven ve çok sevdiğiniz bir insanla evli olduğunu da görebilmekteyim. Belki bu evli olan eşiniz ya da oğlunuz, pardon, oğlunuz ya da oğlunuzun eşi olabilir. Ya da şöyle de demem gerekirse nişanlısı da olabilir arkadaşlar. Çünkü haneye yeni katılmış olan bir insan bu. Damat ya da gelin demek istiyorum maalesef ki. Sizden soyutlamak istiyor. Ya oğlunuzu ya işte erkek kardeşiniz ya da kız kardeşiniz sizden soyutlamak isteyen bir insan ve uzaklaştırmak isteyen bir kişi. Bunun için oturmuş dualar okuyorsunuz gördüğünüz gibi. Dileklerde bulunuyorsunuz ama tabii ki de bu kişi sizden uzaklaşmayacak, emin olabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar tertemiz bir ampul yanıyor. Ampulün anlamı ise nedir derseniz bir aydınlanma dönemine, bir ferahlama dönemine gireceksiniz Allah nasip kısmet ederse. Ve bu aydınlanma döneminden sonra ise elinize toplu toplu paralar geçecek. Net ve kesin söyleyebilirim bunu. Şurada önünüzde eğilmiş olan bir insan var. Gördünüz mü arkadaşlar? Resmen C harfini almış olan bir insan. Evini ve yuvasını terk etmiş olan bir kişi olabilir. Sizi yalnızlığa terk etmiş olan bir kişi olabilir tabii ki. Bir üçüncü şahıs tarafından gitmiş ama bu üçüncü şahıs evet sizin hayatınızdan çıkacak. Sevdiğiniz kişinin ya da eşinizin hayatından tamamıyla çıktığını görebilmekteyim. Net olarak görünüyor. Şöyle göstereyim. Şunu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, aklında 3 tane düşüncesi olan bir kişi. Ama siz de şuradasınız, bağırıyorsunuz onu, resmen ağzınızı açmışsınız, gözünüzü yummuşsunuz ve bu insan siz ne derseniz deyin ciddi anlamda önünüzde eğilmiş olan bir kişi olarak görebilmekteyim. Evet, üzerinizde ve hanenizde çok gözler var arkadaşlar. Gördünüz mü şöyle? Bir kaplumbağa çıkmış. Ve bu kaplumbağanın anlamı ise hane ile alakalı olan temiz bir düşüncedir tabii ki.
Evet, sizleri çok dolduruşa getirmek istiyorlar arkadaşlar. Hayatınızla ilgili, eşinizle ilgili ya da sevdiğiniz kişiyle alakalı çok fazla konuşmalar yapıyorlar. Ve sizleri yılan gibi olan bu insanlar ciddi anlamda doldurmaya çalışıyor. Lütfen ve lütfen bu insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bir ayak çıktı. Gördüğünüz gibi yoldan gelecek olan bir insan var. Hanenizin tam ortasına gelmek isteyen bir kişi görebilmekteyim. Ve bu insan gelecek hanenizin tam ortasına ve sizinle bir konuşma yapacağını görebiliyorum. Evet, yakın zaman içerisinde bir nankörlük sezebilmekteyim. Bir nankörlük yapacak bir insan ve içinize oturacak resmen. Arkanızdan dedikodular, iftiralar net olarak görünebiliyor. Boş verin arkadaşlar, Allah dillerine kuvvet versin. Onlar konuşsun, siz de dinleyin, boş verin. Hiç umrunuzda bile olmasın açıkçası. Evet. Son olarak son mumu da döküyorum. Sizler de dilek tutun. Haydin bakalım. Belki dileklerinizin üzerine denk gelir. Biraz bekleyeyim. Sizler haydin dileklerinizi tutun. Evet. Evet sevgili dostlarım, öncelikle deniz atı gibi çıktı şurası. Sizler bir kişiden haber mi bekliyorsunuz acaba? Şurada bir haber var. Dönmesini istediğiniz ya da sizlerle tekrardan bir birliktelik istemesini istediğiniz diyeyim. Yani bir sevdiğiniz çıkmış arkadaşlar. Net olarak bunu söyleyebilirim size. Geri dönüşü olacak mı derseniz evet arkadaşlar olacak. Ve bir anahtar görebiliyorum. Temiz bir anahtar öncelikle. Ya bir konuları çözüme kavuşturacaksınız ya da istediğiniz bir anahtara sahip olacaksınız. Evet. Evet, bir insandan güç alıyorsunuz resmen, temiz bir güç, öncelikle ferahlı bir güç demek istiyorum. Tertemiz ve ferahlı. Evet, evli olan arkadaşlarım, evliliğiniz güzel gidiyor. Fakat evlatlarınızla alakalı bazı girdaplar yaşıyor olabilirsiniz. Evlatlarınızın hayatının düzelebileceğini görebiliyorum. Temiz bir şekilde düzene kavuşacaklar. Biraz böyle sekteye uğramış olan bir evlilik ya da sekteye uğramış olan bir hayat görebilmekteyim. Evet, onun için çok üzüntü yapıyorsunuz. Net olarak görünüyor bunlar. Ama bu üzüntü ve stres yapmanıza gerek yok gerçekten. Neden derseniz çünkü benim görebildiğim kadarıyla aralığın sonuna kadar evlatlarınızda bir iyileşme, yani hayatlarında bir iyileşme söz konusu olacak. Eminim bunun için arkadaşlar.
Bunu da iş için tutmuştum arkadaşlar. İş için dökmek istedim açıkçası. Evet, siz finansal zorluklarınızı ayak altına alacaksınız. Bir iş kapısı görünüyor. Temiz bir iş kapısı görünüyor öncelikle. Ferahlı bir iş kapısı görünüyor. Ve bu iş kapısı ciddi anlamda sizleri çok güzel bir şekilde ferahlatacak. Yapmak istediklerinizi yavaş yavaş yapacaksınız. Net olarak şunu da söylemem gerekirse biraz böyle zamanı var. Yapacağınız işlerin biraz zamanı var. Projeli olarak devam ediyorsunuz. Planlı bir şekilde devam ediyorsunuz. Ve bu plan projelerinizi gerçekten hayata geçireceksiniz arkadaşlar. Bir iş kapısı görünüyor. Yeni yıla kadar girecek olduğunuz bir işiniz var. Tabii ki ortaklaşa da bir yer açabilirsiniz aralığa kadar. Şunu merak ettim arkadaşlar da şuna bakacağım. Şöyle. 9 gibi olmuş, 2 gibi olmuş arkadaşlar. Hangisini alıp kabul etmek isterseniz alıp kabul edebilirsiniz ama biraz böyle göz gibi de olmuş açıkçası. Şöyle diyelim o zaman, en kısa vade ne kadardır? 2 vade diyelim. 2 vade içerisinde sevdiğiniz, istediğiniz bir işinizi halledeceksiniz ya da sevdiğinizden haber gelecek. Evet. Ev almak isteyen arkadaşlarım var mıdır acaba içinizde? Arkadaşlar ev alacaksınız biliyor musunuz? O kadar temiz, o kadar güzel ki olmaz diye düşündüğünüz bir olay. Ben ev alacağınızı görüyorum ama devamlı da bir kişi engel olmaya çalışıyor. Engel olamayacak tabii ki de, alacaksınız ve yapacaksınız. Allah nasip kısmet ederse. Evet sevgili dostlarım, ben falımı burada noktalıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Değişik bir fal bakmak istedim sizlere. En güzel falımız da Duru Su falı daha detaylıdır. Tabii ki mum falı ile birleşince de tadından <laughs> yenmez demek istiyorum arkadaşlar. Evet, umarım ki bütün soru işaretlerinizi aydınlattığımı düşünmekteyim. Umarım istediğiniz ve beklediğiniz ne var ise birer birer gerçekleşir arkadaşlar. Abone olarak, beğen butonuna basarak lütfen beni desteklemeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. Tekrardan diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.